Merhaba.
Merhaba.
İlk başta bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ismim Seçil Kay. Aile Çalışma Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Ayrıca iş güvenliği uzmanıyım.
Teşekkürler. Size banaçocukluğunuanlat projesiyle birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii, buyurun.
Çocukken yaptığınız yaramazlıklardan birisini bizimle paylaşmak ister misiniz?
Tabii. Küçükken biz eskiden hep dışarıda oynuyorduk mahallede. Bir gün böyle çok eğlenceli bir şekilde oyun oynarken annem seslendi eve gel diye. Çünkü hafta sonuydu ve beni banyo yaptırması gerekiyordu. Ben gitmek istemedim ama annem kızdı ve beni zorla eve götürdü. Beni banyo yaptırdı, temiz kıyafetler giydirdi, saçlarımı yaptı, ördü. Sonra ama ben anneme dedim ki sen beni bu şekilde eve getirdin, ben de gideceğim çamura yatacağım dedim. Sonra ben evden çıktım gittim her tarafımı çamura buladım. Tekrar eve geldim. Annem beni öyle gördüğünde çok sinirlendi ama çok sinirlendi. Sonra beni dövdü hatta. O kadar sinirlenmişti ki ben ona dili tutulmuş gibi numara yaptım. Böyle ebe ebe falan diyordum. Konuşamıyormuş gibi davrandım. Onlar da çok korktular. Sonra beni doktora götürdüler. Doktor benim numara yaptığımı anladı ve bana dedi ki bak konuş, konuşmazsan bu iğneyi sana yaparım dedi. Ben de o, hayır istemiyorum diye bağırdım orada. O zaman konuşmaya başlamış oldum tabii ki. Ama bir daha annemi hiç öyle üzmedim. O da bana öyle çok dövecek bir şey olmadı yani. Bir daha bana vurmadı hiç. Çok sinirlenmedi o kadar.
İkinci soruya geçebilir miyiz?
Tabii buyurun.
Eskiden sizi en çok üzen şey neydi?
Çocukluğumda beni en çok üzen şey şuydu. Benim bir ablam var. O bana hep şey derdi. Biz seni evlatlık aldık, çöp kutusundan aldık, çöpte bulduk filan derdi. Ben o zaman çok üzülürdüm. O kadar çok üzülürdüm ki gerçek annem babam olmadığını düşünürdüm anne babamın. Ve her gece eşyalarımı toplayıp evden kaçmayı düşünürdüm gerçek anne babamı bulmak için. Ama tabii öyle bir şey yoktu. Sadece ablam beni korkutmak için söylüyordu. Ama bu beni çok üzüyordu.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.